Bir kısım kadın pavyonlarda çalışmaya başladı. Bir kısmı pavyondan çıktı, yükseldi, öldürüldü.
Tabii şiddet de gördüm bu arada, yani bunu inkar edecek değilim.
Bir yerlere geldim ama ben para yüzü görmedim. Sırf şarkı söyledim. Paralar gitti naş.
Kurtlar sofrasında tek başına bir kadın olarak o masadan ekmeğinizi alıyorsunuz ve çıkıyorsunuz.
Sen benim içimde bir korkulu rüya.
Biz o dönemde 100 kişiysek bunun içinden 10 kişisi ayakta kalabildi.
Kendimizi koruyalım derken hatalı evlilikler yaptım.
Önümüzde silahların patladığını gördük.
Tabutun başına gittim. Hoca hakkınızı helal ediyor musunuz dediği zaman hayır diyen bir ses bendim o.
Hani biraz oyunu galiba kuralına göre oynamadım.
Düşünün, büyük bir starsınız, pavyonlardasınız.
O insanlar yok olmadılar aslında. Para kazanıldılar ve yok edildiler.
Şöhret o kadar ağır bir meseledir ki bunun mutlaka mutlaka bedeli ödenecektir.